Bir erkek kadına arkadaşça söylüyor, e, çay içmeye gidelim diye, ben erkek erkeğe söyleyince mi suçlu oldum?
Hoş karşılayamam.
Pardon.
Benim yapım böyle.
Ne yaparsın?
Adamı s*** atarım yani, öldürürüm.
Üzüldüm ya, iyi bir insan böyle sinirli.
Oğlum kalk git lan buradan.
Niye sert yapıyorsun?
Kalk git diyeyim ben sana bak.
Niye, ay niye sert yaptın?
Oğlum kalk git diyeyim lan.
Niye sert yaptın bana ben?
Bak seni öldürürüm ha. Amına koyayım yavşa.
Kardeşim tamam, sakin ol, özür dilerim. Gel gel.
Allah'ın tenekesi ya.
Sakin, gel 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 gel. Gel gel. Tamam.
Sosyal deneyini de s**tim sizde.
Hakkını ver, gel gel.
Git lan.
Hakkını ver, gel gel buraya gel, sakin ol.
Oğlum ben sana ne dedim lan?
Sakin ol oğlum, ben öyle bir şey dedim, gel buraya, sakin ol, sakin.
Bak.
Gel gel bir şey. Herkese merhaba arkadaşlar, ben Yusuf. Uzun zamandır görüşmüyorduk arkadaşlar sizlerle. Bugün cinsel taciz içeren bir sosyal deney yapacağım. Yanlış duymadınız. Bugün cinsel taciz içeren bir sosyal deney yapacağız arkadaşlar. Günümüzde biliyorsunuz kadına şiddet, sözlü taciz iyice başını aldı gitti ve benim canımı gerçekten sıkmaya başladı. Ben de böyle bir içerik hazırlamak istedim. İzleyeceğiniz bütün olaylar gerçektir arkadaşlar. Bugün erkeklere gidip laf atarak onlara taciz edeceğim. Başıma neler gelecek gerçekten bilmiyorum. Videoyu sonuna kadar izlemeyi unutmayın. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı, like atmayı ve bu videoyu arkadaşlar paylaşalım. E, duyarlı olalım. Ben elimden bir erkek olarak e, elimden geleni e, yapmaya çalışacağım. Çünkü bir kadın anlamak için kadın olmaya gerek yok. Onlara empati yaparak anlayabiliriz. Ben de böyle bir video hazırladım. Umarım beğenirsiniz. Şimdiden hepinize iyi seyirler. Hangi kameraya geçeyim abi? İkisine de geçeceğim.
İkisini de kapat.
O zaman geliyorum. Hop, bum. Kolay gelsin.
Tamam.
Merhaba. Ya az önce dikkatimi çekti de çok güzel yürüyordun sen öyle ya.
Çok mu güzel yürüyor
Ay, bayağı iyiydin.
O ne demek öyle ya?
Yani iyisin, gidelim var.
Eyvallah.
Yakışıklısın da. Ya seni beğenmedim fazla da hani arkadaş.
Hadi işine bak hadi hadi. Hadi.
Ne oldu?
İşine bak, ne diyorsun ya, gelmiş buraya?
Hayır yani sadece analar ne doğurmuş diyorum. Başka hiçbir şey demedim.
Ee, sana mı kalmış bu görev?
Efendim?
Sana mı kalmış bunu söylemek?
Yo birader, kızmana gerek yok yani. Hani iltifat ettik.
Ne demek kızmama gerek yok ya?
İltifat ettim ya.
Kocaman adamsın, gelip bana bunu demeye utanmıyor musun?
Ya iltifat ettik yani, geldik, hoşuma gittin. Yani
Söyle kardeşim, bir şeyin mi? Bir dakika bırak.
hayır hayır ya bir dakika. Yani yo ben hoşuma gittin hocam, hani
Bir derdin mi var? Bir ihtiyacın, bir isteğin var mı? Bir şey mi isteyeceksin? Tamam, teşekkür ettik, hadi git işine gücüne bak.
iltifat etmeyelim mi?
İltifat erkek erkeğe mi?
Yani arkadaş arkadaşa iltifat belki yani. Neyse tamam.
Ne arkadaşı ya? Ulan burada oturmuşuz gelmişim.
Çok sinirli bu ha.
Ne diyorsun?
Ya bir iltifat, yakışıklısın tamam, hani abartma yani o kadar.
Tamam hadi, hadi kendine. Hadi kendine iyi bak hadi.
Hayır niye artistik yaptın da giderim var dedim yani. Hani gel bir dakika, yanlış anladım. Ben yoldan geçiyordunuz, oturdunuz ya, izliyordum sizi.
Tamam. Tamam.
Arkadaşıma dedim ki hani ne kadar güzel yürüyor, anladın mı? Hani herhalde kaç tane çıktığı vardır bunun.
Çıktın var mı?
Lan oğlum hadi git işine gücüne bak, benim asabımı bozma burada ha. Ne demek lan benim çıktığım var mı yok mu?
Sakinleştirir misin arkadaş biraz?
He?
Hayır merak, yakışıklı adamsın ya.
Ya merak etme hadi. Git. Hadi hadi.
Giderin var ya.
Hadi hadi.
Tamam. Ne bileyim takılırdık belki ya. Ya yanlış, çok özür dilerim, yanlış anlama. Ya kusura bakma, ben iltifat ettim ya, niye kızıyorsun ki?
Lan hadi git işine gücüne bak hadi.
Niye kızıyorsun ki? Yani yakışıklı adamsın yani, anladın mı? Efendim?
Git işine gücüne bak.
Allah Allah.
Erkeklerle de böyle uğraşma tamam mı?
Bir dakika. Bir dakika. <laughs> Ya hoşuma gitti yürüyüş.
Erkeklerle de uğraşma böyle tamam mı?
Hocam yürüyüş hoşuma gitti, tarzı hoşuma gitti.
Bak beni dinle zaten yeni geldim.
Ben de gelip iltifat etmek istedim. Gidecektim. Amacım kötü bir şey değildi yani.
Beni dinle beni. Yeni geldim zaten yol yorgunuyum tamam mı?
Ee, o zaman bir çay içelim.
Git benimle de uğraşma. Ya hadi git işine gücüne adamın asabını bozma hadi.
Hayır.
Hadi.
Çay istedik. Çay da mı? Ha, dondu. Saat kaç? Arkadaşlar pardon. Merhaba. Ya çok özür dilerim. Az önce siz yürüyüşün çok cool'du ya. Çok hoşuma gitti yani şey olarak, yanlış anlama. Ee, oradan oradaydınız değil mi? Fotoğraf çekmiştiniz.
Yo.
Fotoğraf çekmediniz mi? Ya bak.
Kızlar çekildi fotoğraf ya.
Siz, siz çektiniz yani.
Yo. Çekildi.
Az önce sen kırmızı şapkayla geliyordun böyle. Elin...
Karıştırıyorum. Ee, sadede gelelim.
Hayır yani <laughs> yakışıklı bayağı şey gördüm de.
He.
O yüzden ya, başka bir şey yok. Ha, iltifat etmek istedim. Kötü bir şey değil yani, bilmiyorum.
Teşekkür ederiz.
Yakış.
Eyvallah.
Görüşürüz. Artist bayağı da ha. Maşallah. Nazar, şş, nazarlık tak, nazarlık. Kızlar. Yakışıklı geçiyor. Konuşabilir miyim? Ya. Of.
Evet.
Yani tanışarak önemli olabilirim belki.
Senin amacın ne?
Efendim?
Senin amacın ne?
Tanışmak.
Tanışıp ne yapacağım ben ya?
Arkadaş olmak. Takılırız, çay içeriz, gece dışarı çıkarız falan.
Gece nasıl dışarı çıkacağım ben?
Aa, sen çıkamıyor musun?
Yok.
Bizim gündüz takılırız.
Yok, izin yok.
Yani hani arkadaş olalım yani, bilmiyorum. Böyle bir sinirlendim.
Benim yapım öyle ya.
Sigara var mı?
Kullanayım mı sen?
Yok, kullanmıyorum.
Niye sordun o zaman?
Sigara içme ya, boş ver, sağlığa zararlı. Efendim?
Niye içmeyeyim?
Bilmem.
Sen niye sinirlendin?
Oğlum sen bela mısın?
<laughs> Yok bela değilim de ay niye, niye sinirlendin?
Bela mısın? Bak belasan söyle.
Ne yaparsın?
Ona göre davranayım ben sana.
Ne yaparsın? Mesela ne yaparsın? Ben burada tanışmaya geldim. Arkadaş konuşuyoruz. Sen de kabul et.
Nereye kabul ediyorum?
Oturdum, <laughs> oturdum yani. Burada belediyenin değil.
Dur oğlum lan. Her önüne gelene oturdu, sen arkadaş mı olacağım ben ondan?
Ben insan değil miyim? Yani benle tanışamaz mıyız şimdi?
Yok oğlum, ben belki tanışmanı istemiyorum senin ben.
Ha tamam o zaman ben böyle oturayım.
Otur o zaman.
Ay yakışıklısın diye yani o yüzden.
Olabilir.
Tamam. Neyse içim gitti ama neyse. Yani akşam dışarı da çıkmıyoruz. Böyle bir şey de yok.
Bak abisi.
Yaş kaç?
Benim ayarlarımdan, sabrımdan oynama.
Yaş kaç hocam?
Yaşım yirmi yedi.
Ben de yirmi yedi. Ne güzel.
Yok ya.
Evet. bin dokuz yüz doksan üç Ocak doğumluyum. Burcum Oğlak. Sizin?
Ben burçmuş bilmem.
Hayır ben anlamadım. Hani niye kızdın onu anlamadım. Hayır yakışıklısın bir. Yeşil gözlüsün iki. Burada bir şey yapmıyorum. Yani seni tanımaya çalışıyorum. Haksız mıyım?
Bak ben öyle engin bir adam değilim, sana söyleyeyim.
Aa, nasıl yani?
Engin değilim yani, öyle her şeyi böyle hoş karşılayamam.
Ha, pardon.
Benim yapım böyle.
Ne yaparsın?
Adamı satarım yani, öldürürüm.
Yapsan?
Nasıl mı yaparım? Deneyim üzerinde göstereyim şimdi.
As-
Kalk git hele buradan şimdi yeri.
Efendim?
Kalk git hadi.
Hayır niye kızdın hocam ben anlamadım yani.
Kalk git diyorum sana ben.
Gitmiyorum, oturuyorum.
Oğlum kalksana.
Ama belediye ben şikayet ederim seni.
Git et şikayet yürü.
Hadi sen de beni kaldır.
Hadi kalk şikayet et.
Ben derim belediye ben çok hoşuma gitti. Oturuyordum burada. Yani geldim gördüm seni.
Git başkasını gör.
Üzüldüm ama ya.
Olabilir.
Yani iki çift laf ettik, tanışabilirdik. Belki dışarı çay içmeye giderdik ne bileyim.
Sen benim sabrım mısın?
Hayır bir kadın yani bir erkek kadına böyle bir şey yapılıyor. Ben erkek erkeğe çay içmeye gidemez miyim?
Gidemezsin.
Allah Allah arkadaşça da mı? E bir kadın bir erkek kadına arkadaşça söylüyor e, çay içmeye gidelim diye ben erkek erkeğe söyleyince mi suçlu oldum?
Gidemezsin.
Kızdın mı?
Oğlum sen ne saçmalıyorsun? Sen kimsin? Neyin nesin? Gelmişsin buraya oturmuşsun.
Tanıştım merhaba dedim yani.
Oğlum benim...
İyi bir insan böyle sinirli.
Oğlum kalk git la buradan.
Niye sert yapıyorsun?
Kalk git diyeyim ben sana bak.
Niye ay niye sert yaptın?
Oğlum kalk git diyeyim lan.
Niye sert yaptın bana ben neyse tamam. Merhaba.
Yeri yeri hadi.
Merhaba yok mu?
Oğlum yeri lan.
Ben merhaba yapıyorum.
La yerisene.
Merhaba istemiyor musun?
La yeri diyorum ben sana la.
O ne demek?
Yürü işine bak demek yürü.
Merhaba da yok ya, anlamadım. Hani ben onu anlamadım. Merhaba diyemiyoruz mu?
Kardeş gider misin ya? Git bak şimdi sen öldürürüm burada elinde kalırsın.
Ya niye?
Yere. İşine bak yere hadi.
İnsan öldüreceksin.
Her insan öldüreceğim.
Bir tanışmak istedik.
Yere hadi.
Akşam çay içmeye gidelim dedik.
Yere diyeyim lan sana.
Kötü bir şey mi yani?
Oğlum yürüsen uzatma lan.
Neden? Kötü bir şey mi yaptın?
Uzatma diyorum ben sana.
Uzatsam ne olur? Burada hayır, burada sohbet etmeye çalıştım.
Oğlum ben sana ne diyeyim, sen bana anlamıyor musun? Bak seni öldürürüm ha. Tamam hadi amına kodum.
Vallahi ben de bir şey söyleyecektim ya. Çok tatlı yürüyorsun ya. Allah iyi ki ateş istedin. Ateşim olsaydı ateşi seve seve verirdim sana. Vallahi çok yakışıklı değil mi? Bekar mısın? Takılalım yani bekarsan akşam. Kimsiniz? Fark etmez ya. Hayır, yakışıklı değil mi? Baksana. Biz buna be biz alabilir miyiz onu?
Yanmadı ama.
Beyefendi? Nasıl yakışıklı değil mi?
Ben beğendim.
Amcaoğulları siz ne ayaksınız ya?
Para yapar mı?
<laughs> Hayır, hayır ne ayaksınız yani?
Hayır yani güzel, hoş, hoşsunuz yani.
Ben onu merak ediyorum.
Tatlısın, ben onu anlamadım. Kasılmayı ben rahatım hani. Abi zaten ona, ona hiçbir şey, ona yani şey yapamam ama sana yaparım belki hani.
Ha ha. <laughs>
Adam fırı geldi burada söyledi yani.
Ne? Hayır.
Açık açık söylüyor yani Allah Allah.
Ne gibi bir şey yani?
Adam hoşuna gitti yani, sen de tatlısın diye niye?
Benim öyle şeyler
Seninle eğlenmek istiyorum.
Hani akşam eğlenelim, ne yapacağız yani, kötü bir şey.
Manita var mı?
Manitam yok o yüzden diyorum yani.
Erkek erkeğe takılacağız.
Hayır, manita var mı?
Evet, evet.
Hayır.
Erkek erkeğe.
Ben erkek erkeğe takılmayı sevmiyorum. Bana kız olacak.
Yakışıklı değil mi baksana.
Ben beğendim saçındaki o çizgi.
Vay, mavi çok tatlı gözleri var yeşil. Senin ama bayağı bir senin bir akşam akşam takılalım ya.
Kapı sana.
Çay içelim.
Akşam mı? Ben buradayım amcaoğlu. Ben şu an takılıyorum yani.
Ben biz, biz şu an öğrenciyiz.
İstersen şu an takılabiliriz yani.
Aa.
O akşam takılamaz.
Aynen.
Gerçekten.
Aynen.
Gel alalım.
Ya sen gel bir de şey. Bir de
İster misin?
O zaman ben ben isterim.
ben buradayım yani.
Hayır. Çok tatlı ya. Ya bir yanağından alabilir miyim?
Amca, amcaoğlu. A,
Bir Hayır, bir yanağından. Ya bir
amcaoğlu geçeceğim onu da.
Az şu bir yana.
kere tatlı. Ya lütfen.
Az şu bir yana.
Amcaoğlu. Dikkat edin kendinize.
Amcasının malı.
Allah'a emanet olun.
Çok yakışıklı ya, yerim.
Allah'a emanet olun.
Ama yakışıklı değil mi ya?
Ben şu an sinirlenmeye başladım.
Hayır, bir yanak alabilir miyim?
Vallahi bak sinirlenmeye
Bir, bir yanak.
Ver bir yanak ya.
Yapmayın,
Ver bir yanak ya.
Bir yanak.
yapmayın, yapmayın, yapmayın.
Bak sinirlenmeye başlıyorum abi, güldüğüme bakma.
Fotoğraf çekiyorlar.
Harbiden sinirlenmeye başlıyorum.
Okey.
Dikkat edin kendinize.
Yakışıklısın ama.
Allah Allah.
Eyvallah.
Neyse gidelim.
Biz buralardayız.
Sen de
Maşallah. Yakışıklı. Vay. Analar ne doğurmuş be. Maşallah. Yakışıklı değil mi onlar?
Evde duruyor şu.
Hangisi? Hangisi? O e, sempatik çocuk. Akşam takılalım ya. Olur mu? He? Erkek erkeğe. Nasıl olur? Güzel olur ha. Ben onu alırım ya. Tatlı çocuk.
Alırsın ya sen.
O zaman.
Şu yakışıklı
Hangisi? Ya o da yakışıklı ama karizmatik biraz. Asi, sert erkek.
Efendim?
Efendim?
Anlamadım.
Çok tatlısın. Yani sert erkek dedim de o yüzden.
Yok.
Ya yakışıklısın.
Yok ya sert.
Sert ama yakışıklı.
Bakışlarından belli zaten.
Yani evet. Bakayım. Bir bakabilir miyim? Sakal var değil mi?
Yani kafa mı buluyorum ben de?
Efendim?
Dalga mı geçiyorsunuz?
Yo, yani iltifat ettim sadece. Yani akşam müsaitseniz takılabiliriz.
Yiyecek içecek de pahalı abi.
Tamam.
Ne takılması yani?
Yani gezeriz takılırız.
Yok ben
Erkek erkeğe. Tatlı değil mi oğlum? Söylesene.
Abi ben bunu beğendim.
Ya gözleri de güzel. Bakışları.
O biraz sert. Ben sertten hoşlanmıyorum ama neyse.
Daha güzel.
İstemiyorum. Biliyor muydun bir kadın günde kaç kere lafla tacize kılıyor sözle?
Yani tahminimce milyon kez vardır.
Peki bir erkek olarak ne hissettiniz?
Yani duygular karma karışık. Öyle net bir şey yok ama hani ben kendimden utandım. Bir erkeğin gelip bana böyle bir şey demesi bir. O arada öfkeyle karışık yani. Öfkeyle karışık utanç verici bir duygu.
Evet.
Anlatabiliyor muyum? Yani
Sinirlisin hala şu an.
tabii.
Bayağı kusura bakma. Hakkını helal et yani.
Yok rica ederim yani her
Hani bir de amacım şeydi. E, sosyal mesaj vermekti. Peki sana bir soracağım. Sen e, bir kadınlarla ilgili ne mesaj, ver, mesaj vermek isteseydin o ne olurdu?
yani kadınlarla ilgili şöyle diyeyim. Kadın insandır. Erkek insanoğludur.
Evet.
O yüzden kadınların kıymetini bilmemiz gerekiyor ve empati kurup hoşgörülü olmamız gerekiyor bu konuda. Yani diyeceğim şey bu kadar.
Evet.
Evet.
Kadınlarımızı koruyalım diyorsun.
Tabii ki.
Çok teşekkür ederim.
Tabii.
Ne söylemek istersin o duyarsızlara?
Vallahi o duyarsız arkadaşlara ben buradan ne söylemek isterim? Ayaklarını denk alsınlar. Yani böyle şeyler hoşgörülü şeyler değil. Ben böyle şeylere çok karşıyım. Sonuçta bizim de bir anamız bacımız var. Yani biz gidip de kimsenin annesine, kızına, kardeşine laf atmayız.
Koruyalım onları.
Tabii korumak lazım. Herkes birlik beraberlik olsun. Yani gidip de başkasının annesine, bacısına neden laf atılıyor ki?
Vallahi tebrik ederim. Allah razı olsun. Çok güzel bir mesaj verdin. Umarım umarım mesaj gitmiştir. Umarım o duyarsız insanlar, yani laf atan insanlara bir şekilde mesajımız gitmiştir. Umarım seni izleyen bayanlar da şu an gerçekten senden gurur duyacaklar böyle bir erkeğe. Ee, tekrardan hakkını helal et. Yani vallahi kusura bakma.
Helal olsun.
Bayağı sinirlendirdik, adam haklı çünkü. Yani bir erkek olarak sen ne hissettin? Yani bir erkek olarak gel gel.
Ya ben ne hissettim? Şimdi geliyorsun buraya. Yani ben de kendi kendimi savunmaya aldım direktmen.
Bir kadını an, bir kadını anlayabildin mi?
O kadın ama o kadın o savunmayı alamaz. İmkanı yok. Nerede alacak ki o kadın? Mesela ben sana geldim, ben boğazına yapıştım. O kadın onu nereden alacak ki? Alamaz.
Haklısın. Evet arkadaşlar, dediği gibi doğru. Bir kadın olsaydı burada, bir erkek ona bu şekilde yapsaydı hiçbir şey yapamazdı.
Yani.
Ama bir erkek olarak arkadaşımız hani erkek olduğu halde çok tuhaf olduğunu hissetti yani. Kötü bir şey. Ee, lütfen kadınlarımızı koruyalım. Duyarlı olalım. Ee, yolda görürken onlara bir yardıma ihtiyaç olduğunda elden tutalım. Çünkü kadınlar bizim geleceğimiz, annelerimiz, her şeyimiz yani. Çok teşekkür ederim. Tekrar gel öpeyim, sarılayım sana. Gel. Hakkını helal et.
Hadi eyvallah.
Sağ olasın kardeşim. Görüşürüz. Sosyal deney devam ediyor.
Kadınlarımıza sahip çıkalım.
Kadınlarımıza sahip çıkalım.
Aynen öyle. Onları koruyalım.
Çok teşekkür ederim. Yani bu sosyal bir deneydi. Yanlış anlamanı istemem.
Eyvallah. Eyvallah.
Ee, güzel tepki verdin ama hani çok şey yapmadın.
Aynen.
Teşekkür, ama Türkiye'de olsaydı olay olurdu yani.
<laughs> Eyvallah.
Hadi hakkını helal et. Görüşürüz.
Bir bayan yerine koyduğun zaman çok ters bir durum. Yani bu tarz bir yaklaşım tabii tabii tabii.
Onu hissettin mi? Yani arkadaşa yavşadım bildin.
Bu, bu tarz bir yaklaşım ters bir durum.
Biz de barındırmaya geldik.
Peki kadınlarımıza sahip çıkalım.
Ha, kadınlarımıza, kardeşlerimize hepsine sahip çıkalım.
Güzel.
Ee, herkes yerini bilsin ya. Herkes yerini bilsin.
Teşekkür ederim. Çok sağ olun. Hakkınızı helal edin. Valla kusura bakmayın. Ben böyle bir sosyal deney yapmak istedim.
Eyvallah. O, olur mu öyle şey? Ne demek?
Ne mesajın mesajın ne olurdu?
Yani çok kötü bir şey ya. Yani bilmiyorum.
Sen bir erkek olarak bu kadar imrendin diyorsun.
Aynen.
Bir kadın ne yapsın?
Yani siz haklısınız.
Biz amacımız sadece bu sosyal deney, yani bir tepki ölçmekti. Empati kurmanızı. Hani sen atıyorsun diye demiyorum. Hani bu mesaj diğer erkeklere gidecek. Umarım yanlış anlamamışsındır beni.
Yok abi estağfurullah.
Hakkını helal kardeşim yani. Hadi bakalım. Teşekkür ediyoruz.
Lütfen kadınlarımıza sahip çıkın, onları üzmeyin.
Sen de söyle.
Lütfen kadınlarımıza sahip çıkın, onları üzmeyin.
Onları üzmeyelim. Ee, ne yapalım, onları koruyalım mı?
Koruyalım onları.
Evet. Çok teşekkür ederim. Hakkınızı tekrar helal edin. Bu bir sosyal deneydi. Yanlış anlamayın. Arkadaşlar bir sosyal deneyimizin daha sonuna gelmiş bulunmaktayız. Lütfen kadınlarımıza şiddet yapmayın. Onlara taciz etmeyin. Onlara hiçbir şekilde kötü sözler söylemeyin. Kadınlar bizim geleceğimiz, annelerimiz. Bu arada videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, like atmayı, kanalıma hala abone değilseniz şuradan abone olmayı unutmayın. Bu videoyu da paylaşırsanız çok sevinirim arkadaşlar. Duyarlı bir insan olarak ben bunu yapmaya çalıştım. Umarım beğenmişsinizdir. Bu arada kadınlar için yapılacak üç şey vardır.
Onu sevebiliriz. Onlar için acı çekilebilir.
Ya da onlar için edebiyat yapılabilir.
Kadınlara kötü sözler değil güzel mısralar yazalım.
Aslında onlar birer şiirdir. Hissederek okuyun. sekiz Mart Dünya Kadınlar Günü kutlu olsun.
sekiz Mart Dünya Kadınlar Günü kutlu olsun.